Ve sonunda beklediğimiz oyun Marvel Spider-Man Miles Morales. Evet. Sonunda geldi. Ee, bu ne demek oluyor bilmiyorum ama full dedim. Yes.
Up until about a year ago, my life was pretty normal.
Yes. Direkt bu arada başladık.
I lived in the greatest place ever.
Okey.
Brooklyn.
Miles Diyor'umuz sanırım burada köprü keyfi yapıyor.
Represent. Had two cool parents and loved all things science and superheroes.
Bu arada size ufacık bir şey söylemek istiyorum.
Everything changed, though, when my dad was killed in a city hall bombing.
Ee, oyunun Türkçe altyazısı birkaç güne çıkacak. İkinci ya da üçüncü bölümde Türkçe altyazıya geçeceğiz.
I... I couldn't believe he was gone.
Haberiniz olsun.
But Peter Parker and his Aunt May, they were there for me.
En son biliyorsunuz ki bizim Miles'ta e, Spider-Man oldu.
And so was Spider-Man, who I later found out was Pete.
Yani saçma bir şekilde.
Crazy, right? Then when the Devil's Breath crisis started, things got intense.
Hani bir örümcek de onu ısırdı. En son Octopus'u yenmiştik.
Seemed like all of Spidey's villains were on the loose.
İşte bizim şeyi kaybetmiştik mesela.
I managed to do my part to help him out. And after all that, believe it or not, a spider bit me.
Ee, halayı kaybettik.
And I started to change.
Sonra bu örümcek bizi ısırdı ve duvara tırmandık falan.
I didn't want to worry my mom, so I went to Pete.
Biz de Spider-Man olduk.
And now, we're officially Spider Bros.
Ve e, bu oyunun bir sonraki serisinde Venom da oyuna dahil oluyor.
He's been training me up, and I'm actually getting pretty good with this whole web swinging thing.
İki Spider-Man versus. Venom oluyor.
I'm still learning to juggle this responsibility with everything else in my life.
Bakalım oradan neler göreceğiz hiç bilmiyorum.
School, friends, a new home.
Artık biz de Spider-Man'iz. Fışak.
I moved to Harlem a few weeks back, but I'll tell you, can't wait to see what the future holds.
Aslında Spider-Man oyunu mesela Haruncan Türkçe dublaja çevirse çok güzel olabilir ya. Da işte niye yapmıyorlar böyle şeyler bilmiyorum. Aa, bizim Miles. Ne haber? Ee, aa. Ee, biz orta düzey oynayalım abi. İngiliz'den başka maalesef ki dilimiz yok. Keşke buraya Türkçeyi icat etseler ama bilmiyorum ya. Hani oyunlarda neden Türkçe dili yok? Cidden bilmiyorum. Keşke olsa diyorum. Ama ileride inşallah olur. Şu an oyunumuzu bu arada üç bin yetmiş Ti ile oynuyorum. En yüksek ayarlarda her şeyi fullledim. Sizinle güzel bir keyif yapacağız inşallah. Siz de aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Demiş olduğum gibi birkaç gün içinde de Türkçe altyazıya geçiş yapacağız. İlk bölüm Türkçe e, şey olacak ama birkaç bölüm sonra Türkçe altyazıya geçeceğiz. Çünkü e, Spider-Man biliyorsunuz ki bundan önce bir Spider-Man vardı. Onun e, şeyini oynamıştık ve ona Türkçe altyazı birkaç gün sonra bir firma tarafından çıkmıştı. Yine şu an o firma hazırlıyor. Cumartesi ya da pazar çıkartacaklarmış. Ben de çıkarttıktan sonra hemen Türkçe altyazımı uygulayacağım. Ve sizlerle oyunumuzu oynayacağız. This is the finality fire to from take. Thank you. Kalp. Bizim Spider-Man nerede? Vay vay, yalnız bir şey diyeyim mi? Aa, aa, aa. Grafikler çok iyi duruyor ya. Spider-Man bire göre, yani Marvel Spider-Man'e göre grafikler daha iyi. Bence.
Aklıma şeyi hatırlattı be böyle gezince. Hop vay vay, mahallenin <laughs> dost canlısı kardeşim. Kardeşim onu Peter Parker'a verdik.
Denetta.
Sana yok o yuvandan. Aa, aa.
That is so cool.
Çok cool, güzel gözüküyor. Vay, Spider-Man fotoğrafı. Gayet iyi.
I got you.
Yardım edeyim.
Hey, thanks.
No problem.
Önemli değil.
Hey, uh, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
Ben, yeni Spider-Man?
The kid? Yeah, uh, maybe. Original's just my guy, you know?
Sanırım ben yeni Spider-Man falan olacağım herhalde.
Yeah, I know. Hey, is Teo's Bodega around here?
Yeah, bright yellow sign down the block.
Ee, o şu tarafta.
Can't miss it.
O değil de ben oyunları oynuyor oynuyor az çok ha İngilizce öğrenmişsin.
Thanks. Beautiful work, by the way.
Bak. Güzel güzel.
Maybe leave a little room for the new guy.
Tamamdır, o taraftaki odaya doğru gidiyorum ben de ya.
Just me.
Vay. Open. Orası açık sanırım. Hop. Aa, Peter'dan mesaj geldi. Şey mi? Sanırım içeri girmemizi istiyor. Yoksa şey, çatıya da gidebiliriz. Aynen çatıya. Of of of. Abi Spider-Man misin be? Artık görev vakti birlikte. Lan sakin ol, tamam. O kadar gaza gelme. Nasıl? Abo.
Let's go!
Vallahi let's go oğlum.
Hey, Pete. Headed your way.
Oyunu çok özlemişim.
Did I miss the convoy?
Not yet. They're still securing a couple inmates.
Hop geliyorum kral.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
V iki nokta sıfır ne demek oluyor bilmiyorum.
Real good. The raft's an eyesore, but it's secure.
Hop. Bu arada bir şey diyeyim mi size? Tab tuşum şu an çalışıyor mu? Çalışıyor. Okey bak. Ee, karakterler var burada. Oyunu ben erken erişim olarak indirdiğim için yine ufak tefek şeylerimiz olacak. Yani özelliklerimiz, ama şu an e, yeni versiyon kıyafetimize maalesef geçemiyoruz.
As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Let's hope.
Hop.
Okay, closing in on you.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Be there soon.
Ağlar falan çok güzel olmuş. Okey geliyoruz.
Should let Mom know I'll be late.
Geliyoruz hemen.
Miles, ¿qué tal? Did you get the shopping list?
Oh my. Bu kim?
Hey, Mom. Uh, yeah, but, uh, the bodega was out of coconut milk.
Bu bizim sanırım annemiz herhalde.
Gonna check a store downtown.
Hop.
Oh, thank you.
Kardeşim şöyle.
But avoid Midtown. That prison convoy is making traffic a nightmare.
Oğlum ağ atmayı unutmamışsın, çok iyi. Oyun çok güzel ya.
Oh, yeah.
İnşallah hepinize böyle oyunlar oynamak nasip olur.
Good call. See you at dinner, Mom.
Güzel bir bilgisayarınız olur.
Man, how does Pete do this secret identity thing?
Hani ben PlayStation'a çıktığında keşke bilgisayarda çıksa diyenlerdendim.
Completely stresses me out.
Ve PlayStation hani bunu artık gerçekleştirdi ki bence gayet güzel oldu ya. Bayağı iyi oldu. Hop hadi bakayım. Bu arada oyun beş yüz T L aslında, oyun yani Türkiye özel bir fiyata girse güzel olabilir ama maalesef yapacak bir şey yok. Sanırım geldik.
Okay, be cool. Be cool. Helping Spider-Man protect a giant prison convoy?
Cool.
You can handle this.
Hop.
Breathe in, Breathe out.
Hop.
Be cool.
Geliyorum. Peter'cığım ne yaptın? Kankam seni çok özledim biliyor musun? Vallahi. Hop selamun aleyküm.
Pete, you here?
Neredesin? Orada mısın?
Just down in some rocket fuel.
Ha geldi. <laughs> Hoş Kahveyi nasıl ters içiyorsun lan?
How are you drinking?
Very, very carefully. Okay, go time.
Oğlum o kahve... Kahvenin altını mı del...
Helix two en route, heavy payload.
Diyemedim. Neyse sanırım göreve gidiyoruz kral.
This is a big operation.
Büyük operasyon için hazırız.
It's gotta be. Hundreds of felons escaped from the raft last year.
Okey, raft yazıyor üstünde.
Now it's time to move them back in.
Nasıl gidiyor hayat?
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Polisler falan. Mesela.
Getting a lot of interference here.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so. Could be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger.
Scorpion. Scorpion geri mi döndü? Lan kafayı.
Okay, we got a problem.
Ya Miles sen daha ağ atamıyorsun ya. Ben senden daha iyi atıyorum.
Hold back, Miles. Let me take...
I got this, Pete. Don't worry.
Ya Miles yapacağın işe tüküreyim. Hop.
It's secure.
Sakin ol. Lan Miles, lan Miles. Her yeri kırdın yıktın gene. Oğlum içine lan.
Rudder's unresponsive. Brace for impact.
Bir sorun var. Of. Hayır hayır hayır. Ya Miles yapacağın işe tüküreyim ya. İkimizin peki aynı anda ağ atması. <laughs>
Brace, brace, brace!
Of of of. Grafikler çok iyi. Ya geldin. Miles senin yapacağın işe yani.
Helix two is down. No casualties. Payload compromised.
Yine bir oyun yoksa sokak kavgasıyla mı başlayacak?
Pete, I'm, I'm sorry, man. I, I didn't mean to.
Çünkü Marvel Spider-Man'de böyle olmuştu.
It's okay. We got this.
Okey hallediyoruz.
Just need to contain it before...
O ne abi, içinden bir şey çıkacak gibi duruyor.
Before that happens.
O ne?
Hello, tiny spiders.
Rhino mu? Oğlum şu manyaktan kaçarken ne çaba çektim ben. Geldi gene deli. Deli gene geldi. Deli ne arası yeri. Manyak ya. Hop. Oğlum önünü göremiyorsun. Nereye koşuyorsun? Lan mahkumlar da çıktı.
Miles, I've got Rhino, but you have to contain the escapees.
Evet ben Rhino'yu hallediyorum.
Contain. I'm on it.
Tamam okey. F ile fıçak. Of. Çok iyi. Kardeşim.
Pete's never gonna trust me on a mission like this again.
Kardeşim. Hop. Kafana bunu böyle vururum ha.
How about we call a timeout?
Hop.
Talk this through?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Miles'ın özel dövüş efektleri var bu arada.
All right, then.
Kardeşim kafana al bunu. Okey, kasma vesaire yok değil mi? Ha, geldi gene. Oğlum ne oluyor anasını satayım, gene bir şey. Lan Spider-Man şeyi tut.
Nearly.
Pekala.
Contained.
Ee, diyor ki böyle yapabilirsin diyor. Tamam, E tuşuna bas diyor. Aa, burada altımda şey var. Tamam. Okey. E. E kanka zaten onu ben de yapıyordum. Of. Abi bir şey değil mi?
Can't let Pete down. I need to get this under control.
Yavaşlatma efekti çok iyi. Hop.
Rhino, wait, wait.
Kardeşim buyur bakayım. Hop, ne haber?
Seriously, you're triple A easy.
Spider-Man'cim ne yapıyorsun?
Man, he's too good.
Hop.
How are the streets, Spider-Man?
Honestly, kind of terrifying.
İyi durumlar vallahi ne olsun işte, öyle kavga ediyoruz falan.
Christmas in New York. Love this town.
Never see the big guy up close like this.
Bir şey diyeyim mi?
Freaking nuts!
Bizim şuradaki şu ağı çok merak ettim ben.
Not the phrase I use.
Of, bu da çok iyiymiş bu arada.
Favorite holiday music, nothing post nineteen sixty-five, go!
Hop. Kardeşim.
Love that one! Mine the gadget!
Spider-Man'cim ne yapıyorsun?
Wow. Just wow.
<laughs> Hadi bakayım, bunu da aldık. Güzel.
I got the keys, let's move!
Oğlum adam arabayla silahları aldıp kaçıyorlar. Gel geldi.
Miles, I'm gonna need a hand up here!
Miles ee, ee,
Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexei.
yardıma ne dersin? Kanka fotoğraf çekilecek zaman mı? Manyak mısın sen? Ne olacak arka?
Man.
O büyük adam ee, neyse o silahlar kaçtı gibi duruyor artık.
Hang on, Pete, I'm coming.
Şunu sanırım halletmemiz gerekiyor. Selamünaleyküm. F all dice derken C. Hop. Hop.
Oh, hey, sorry, happy holidays.
Sorry sorry sorry. Kusura bakmayın.
Uh, Pete, scale of one to ten. How we doing?
Okey.
Ten for generating spectacle, one for minimizing destruction.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Tomorrow's bugle headline's gonna be a doozy.
Saat on bir yönü mü dedi?
Worst thing out of this is a bad headline.
Oğlum benim kafama niye atıyorsun öyle şeyler, manyak mısın?
I'ma try to look lucky.
Vallahi bence şu an Miles'im hiç eğlenmenin sırası değil dostum.
Oh, crap, crap, the winter bath. Pete, this is starting to feel real bad, man.
Hop. Hop.
Uh, don't think like That. We're going to stop him as long as we work together.
Geliyorum, geliyorum.
Speaking of, I'm giving you a hand up here.
Miles'ım eğlenmenin hiç sırası değil dostum.
Yeah, I got you.
Geliyorum. Hop.
Okay, Pete. Yeah, I got this.
Selamünaleyküm Peter, ben geldim. Ne haber?
Take it away, Capo.
Artık tutma sırası bende mi?
Whoa, whoa, wait, that's the ball.
Ne oluyor oğlum?
Hang on tight, tiny spider!
Hop hop hop. <laughs> Aa, şeyi gönderiyor. Kardeşim soldan sağdan.
Need a little help.
Dur dur dur, sakin ol, sakin.
Gotcha.
Hop, sivilleri kurtarmaya ne dersin?
You're safe. You too.
Vallahi bence çok güzel olur. Bak kafasından tuttum.
Any nine?
Şey döndürüyorum sanki. Ne diyeceğim bilmiyorum. Öküzler olur ya böyle.
Nice.
Dur, onlara vurmamam lazım.
Over life and
Hatta aynen kanka. Hop.
Left.
Alayım abi o çocuğu ben. Hop, seni geri aldım. Gel buraya. Elim acıdı yalnız ha.
Air, baby.
Hop, seni şöyle alayım. Bizim Miles güzel dövüşüyor.
Uh, you know you're ruining Christmas, right?
Pete ne haber? Zıplayabiliyor mu buradan, zıplayamıyor.
six Christmases I was locked behind thirty feet of I intend to enjoy this one.
O dediğinden kral. Teşekkür ederim, sağ olasın.
He's a menace. Yeah.
Ya bizim manyak gene mi burada ya? Gene manyak.
Low energy menace.
Sen Noel Baba mı oldun ya? Şaka yapıyorsun.
Maybe he's a weak-minded, oh,
Lan.
Hey, Jonah, looking good.
Siz habere devam edebilirsiniz.
a feckless, treacherous, unhinged menace.
<laughs> Hadi Spider-Man. <laughs> Ya kardeşim boş yapma. Oğlum ne oluyor?
Mijo, ¿dónde está?
Vallahi anneciğim şu an hiç müsait değilim.
It's getting late.
Mom.
Yani burada koca değişik bir yaratık var.
Yeah, coconut milk. Find it. It's been kind of, uh, an adventure.
Onunla uğraşıyorum da.
Are you running?
Oğlum manyak her yere giriyor.
Yeah, uh, sorry. Trying to catch a train.
Eee sorry.
Mira, mijo, no seas mentiroso. Grab the milk and hurry home, please.
Abicim ne yapıyorsun sen?
See, ma. Te quiero mucho.
Hop.
Y yo también te quiero.
Her yeri yıktı gidiyor. Ya benim kafama niye atıyorsun?
Now or never, Miles. We gotta stop him.
Eee konuşmayı bıraktım, geliyorum arkandan ya.
On my way.
Ne kızıyorsun abi? Peter abicim. Ayıp ediyorsun. Hop geldim. Ne haber?
We gotta bring him down.
İkileştirelim mi?
Yeah, yeah, what do we do?
At, at yapıyoruz sanki. Ne bu? At yapıyoruz nedir lan?
Let us raise temperature.
At sürüyoruz. Götürüyor gene bir yerlere. Hayır.
Bad, bad, very bad.
Hayır hayır hayır, oraya girip patlarız. Hayır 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 hayır. Ah kafam.
Pete, are you okay?
Ya, iyi misin? Oğlum turboya bağladı gidiyor manyak.
No.
Hayır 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 hayır.
No, I'm okay. I've got him.
Bütün kuleleri yıkıyor.
Headed your way. Be ready.
Ee,
Okay. Yeah.
orada da bir araba var.
Might, uh, need a minute.
Hop. Oha! Kardeşim o roket eline sanki büyük. Bak. Çok büyük.
Hop. Kardeşim sen o roketi ayırdın lan. Hop.
Tip for the police. Maybe don't bring R P Gs to the prison convoy next time. Maybe don't bring R P Gs anywhere.
Hop. Kafanıza güm. Şöyle ondan yokmuş abi. Sen ne yapıyorsun? Hala roket mi atıyorsun orada ya?
Man, I'm trying to help you.
Sen yumruk mu atıyorsun bana? Bak seni şöyle alırım. Böyle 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 vururum bak ha. Senin de kafana kardeşim al bundan. Oğlum oradakiler ne yapıyor lan siz? Siz hayırdır lan? Oğlum benim... O ne? on beşlik combo mu? Hop yetenek. O ne abi bilmiyorum. Bir dakika, yeteneğim açıldı.
Pete, it's getting hairy out here.
Ya da açılmamış.
Police and escapees are shooting it out.
Back up the police!
Ee, hop.
Hold out a little longer.
He's counting on me. I gotta stop these guys.
Kardeşim al kafana teneke. Hop. Oğlum bunların sonu yok bu arada. Kardeşim al kafana senin. Al senin de. Hop. Hadi bakayım.
They're all over that bridge.
Güzel. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada? Benim Spider-Man... O ne lan? Ah kafam. Hayır hayır hayır. F. Hop.
He can't lose. He never loses.
Beyler bir, bir tık sakin mi olsak? Spider-Man'cim sana yardıma gelmek istiyorum. Vallahi da pek müsaade etmiyorlar, bekle. Hop. İn bakayım sen aşağı.
Pete, hang on, man.
Pete geliyorum. Büyük adamla durumu nasıl? Okey, bunu da aldım. Tamam güzel. Okey. Pete geliyorum. Oh.
Spider-Man, you good?
Spider-Man iyi misin? Spider-Man? Oh.
Pete.
Ne oldu sana?
Pete.
Peter. Peter.
Pete. Wake up. Wake up, wake up, man.
Wake up mı? Hadi uyan, hadi uyan.
Wake up, man.
Hadi. Uyan adamım.
This Spider-Man is broken. I would like to exchange for new one.
Yeni bir gün.
Ah, this one will do.
Ne oldu? Oğlum sen benim Peter'ımı mı dövüyorsun lan? Sen kimsin oğlum?
Get out of here.
Hayır. Kaç mı? Nereye kaçacağım? Hayır.
Back the hell?
Lan? Kolumdan bir şey...
O neydi abi? Lan?
What was that?
Elektrik? Oğlum ben elek... Tamam.
How am I even doing this? Electrocytes? Some kind of field induction?
Hop.
You survive while your mentor perishes.
Pekala.
How unexpected.
Hayır hayır hayır.
And you're using words longer than crush and smash.
Kardeşim al sana bir sert yumruk, gelir mi?
Very unexpected.
Gelir valla. Aa, ne oldu lan? Al lan kafana.
I'm not gonna let you hurt anyone else.
Of acıdı bu.
I am excited to see you.
Hop. Hadi bakayım. Yalnız çok iyi vuruyor yumruk. Hadi bakayım. Ne oldu lan, korktun mu? Oğlum ben seni da... Abi şaka yaptım. Şey. Ya sen de hiç şakadan anlamıyorsun valla. Hop. Ya gene mi?
Hey, whoa!
Hop. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Elektrik çok mu geliyor vücuduna ha?
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
O senin boynuz... Boy şey... Boynuzunu kıracağım abi. Hop.
Hey, in the future, just the time, man.
Hadi. Hadi.
No more breakouts, please.
Tamam. Tamam tamam tamam.
You destroyed half the city. Don't you care?
Ya biz sakin olsan da sakince konuşsak nasıl olur?
You hurt a lot of people.
Bak. Abicim dur dur dur. Hayır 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 hayır. Tamam. Gel buraya. Hop.
You know, man, chasing you through the city kind of felt like a wild, uh, what's the word?
Oğlum buna benim ağlar iş yapmıyor ki. Hop.
Wild goose chase.
Tamam. Hop. Ha, hayırdır lan? Ha, canın mı yanıyor bu elektriklerden? Hadi bakayım. Of, hayır çok kötü vurdu. Ya şey ama sen hiç şakadan anlamıyorsun ki kral.
It'd be a great Christmas present to New York if you just stay down, man.
Hop. Artık senin ölme vaktin geldi dostum. Kafama kutu mu atıyorsun cidden? Gel gel gel. Bu bence acımış olmalı. Oğlum ellerim yanıyor lan, harbi yanıyor. Çok, çok şey vurdum. Acıttı bence.
You alive? Kinda.
İyi misin? Aa, tırcılar geldi. Roxxon. O ne abi? Roxxon. Bu arabadaki de kim öyle?
Guys? Wow, just...
Hemen gel.
<laughs> Wow.
Bu kim?
Simon Krieger, head of R and D at Roxxon Energy.
Roxxon şirketinin
Pleasure to meet you.
You too.
müdürü falan filan.
Uh, sorry. I think our ball landed in your yard.
No, actually did us a favor.
Üzgünüm diyor falan diyor.
We uh, just bought the place. Uh, we're planning to tear it down for a build. But uh, looks like you beat us to it.
Buranın planlarım vardı ama ya yaptığınıza pek sevinmedim.
I wanted to thank you, both of you.
Ama teşekkür ederim. Sofya.
Taking down Rhino?
Tanıştığıma memnun oldum.
Solo? You are going places, bud.
Thanks. But he, he's still dangerous.
Thanks. Birazcık tehlikeliydi.
Nah, we'll hold him for the police. You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens.
Telefon geldi, kaçmam gerekiyor.
Oh, duty calls. Hey, uh, really great to meet you both. <laughs> Future's looking bright. Hello.
Dalga mı geçiyor la bu?
Hey.
Adam mı seçiyor?
He's right. Let's clear out. Let the police do their job.
Okey. Bence de gidelim, polisler halleder bu işi.
Yeah.
De.
Yeah, okay.
Oğlum ne elektrikli vurdum lan ben öyle. Elektro Spider-Man miyim yoksa ben? Olabilir.
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest, little jealous.
Vay be. Aa, pizza keyfi yapıyoruz.
Hey, look.
Severiz.
I got nothing on the O G. Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis?
Umarım yarın düzeliriz.
Oh, man.
Üzgünüm dostum.
Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Yemek vakti bence de. Bir beş gün yokum mu?
Is some kind of pee joke out here?
beş ay yokum. Ne?
No, uh, M J's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
M J ile tatile mi gideceğiz?
Kind of a working vacation for us.
Niye lan?
Oh, man.
Oo, ben ne yapacağım?
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
Aa, kar yağıyor.
I screwed up today big time with the helicopter.
But then you delivered big time.
Helikopter günü mü?
You saved my bacon, Miles.
My Bacon Miles.
I got lucky.
Hey, I did this gig for eight years without backup.
Şans alalım.
You better believe I screwed up lots of times.
sekiz yaş.
But that is how you learn.
Abi Spider-Man diyor ki ben gidiyorum kardeşim, tamam mı? Burası sana emanet.
What's this?
Christmas present. But first, you gotta take the oath.
Bu da benim hediyem. O ne lan? Ne hediyesi?
Oh. Um, okay.
Böyle.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Böyle mi lan? Dur böyle. Spider-Man sözü.
I promise.
I promise. Problem yok.
That's it.
Neyse. Oğlum ama ama
That oath a real thing.
Totally.
Peter Parker'cı özleyeceğiz be.
Definitely didn't just make it up.
Diyor ben M J ile keyif yapacağım.
See you in a few weeks, Spider-Man.
Artık buranın Spider-Man'i sensin. Ah.
New York's only Spider-Man.
New York sana emanet Spider-Man. Adama bak la.
New York City.
Okey. Oyunumuza geri dönelim.
Yo, Ganke.
Dude!
Anneciğimiz arıyor.
What? Yeah. Where you at?
Ya bir şey diyeceğim. Şu, şu özellik çok iyi değil mi bak?
You get into the apartment okay?
Yeah, your mom let me unpack slash dumped my stuff all over your floor.
Ganke. Ganke bizim kanki herhalde.
Now I'm at the park, grabbing some air.
Oh, perfect. Dip over to the Amphitheater. Got something to show you.
Dude, is this spider-related?
Ayaklarım falan yanıyor oğlum benim.
Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Güzel. Ama bir şey diyeyim mi?
Ha!
Bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Bence oyun gayet iyi. İkinci bölümde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. İkinci ve üçüncü bölüm büyük ihtimalle Türkçe altyazılı olacak. Daha çok eğleneceğiz. Böyle daha çok hikayeyle akacağız. Güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.